Evet, devam edelim. En son gübrelemiştik tarlayı. Keten ekecektik ama ilk baharın gelmesi lazım. Şu an kış. Saatte 3. Biraz avlanabiliriz. Vakit geçirene kadar. Ben şu an uyuyabiliyor muyuz? Uyumayı deneyelim. Pek uyuyacağımızı zannetmiyorum ama. 3 saat diyor. Birkaç mızrak yapalım. Ava çıkalım o ara. Mızrak var mı? Şurada üzerimiz ağır mı? Değil. Tamam. Yerde mızrak vardı. Bir yere mızrak atmıştık. Bundan başka mızrak yok mu yerde? Hı. Tamam. Bunu da koyalım. Nereye koyalım? 2'ye koyalım. Bakalım nerede? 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 Ne avlayabiliriz? Hava ne durumda? Şu an iyi hissediyoruz. Şu an sıkıntı yok. Meşale ısıtıyor. Hı. Şu tavşan avlayalım birkaç tane. Onu da vurduk. Güzel. Bayağı vurduk. Aa, bıçağımız yok. Hemen yüzelim. Bunu da Bize biraz deri lazım. Biraz deriyle çanta yapıp satmamız lazım. Ne avlayabiliriz? Ne avlayabiliriz? Kurt. Kurt şu an bizi aşar. Canımız yok ki saldıracağım da. Tavşan varmış. Bıçak kırıldı. Ne avlayabiliriz? Taş alalım. Meşale de bitmek üzere. Aa, mızrak ver. Aa, vurdum ölmedi. Oğlum bunlar niye vurunca ölmüyor? Yalnız bizim ev neredeydi ya? Bu tarafta. Bu hiç iyi olmadı çünkü hasır yok. Saatte 6 oldu artık. Gidip yatabiliriz. 7 gibi yatabiliyoruz. O ara etleri pişirelim. Mutfakta.
Nerede mutfak? Üşümeye başladık. Hemen gidelim. Canımızdan gidiyor çünkü. Bu ara hemen bir tane meşale yapsak. 10 hasır. Hemen çabucak. Burayı da bütün hasırları topladık yalnız. Çok üşüyoruz. Hemen içeri gidelim. Artık uyuyalım. Şurada biraz ısınalım. Pişirdiklerimizi şeye bırakalım. Gıda deposuna bırakalım. 46 tane var zaten. Şuradan zehirlenmeyi azaltıyor. Geç. Tamam, bayağı yiyecek var. Lahana da var. Tamam. Bunlar da oluyor. Tamam, gidip uyuyalım. Burası benim evim değil. Ne oldu? Tamam, bir şey olmamış. Güzel. Aa, vergi borcumuz var artık. Ne kadar var? Bakalım. 219. 219 sikke borcumuz var. Bizim ne kadarımız var? 655 öderiz. Bahar geldi sonunda. Hemen buğday. Aa, bizim şey yapmamız lazım. Orak. Onu da neyle yapıyorduk? Atölyeden demirhaneden yapıyoruz. Ama bizim demirhanemiz yok.
Var mıydı? Demirhane yok. O arada şeyi ekelim. Yapmadan önce. Nerede bizim ketenimiz? Bir 7'ye koyalım da. Keten, keten, keten. Hı. Ha bir de bunu süreceğiz şimdi, dur. Beceri açılmış. 2 puan geldi. Becerikli çiftçi, daha fazla mahsul toplarsın. %10 daha fazla. Şunu bir yapalım. Şunu arttıralım. Dayanıklılık %5 daha yavaş azalır. Yani buna gerek yok şimdi. Bir de şuna verelim. Daha çok tecrübe gelsin. Bir de çapa yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz çünkü kütüğümüz yok. Bu havuçlar da büyümeye başlamış. Bunlar toplanacak ama şey yok, orak yok. Bu da tırpan. Buradan bir tane kütük almamız lazım. Bir tane kütük alalım. Çantamız da az, muhtemelen yetmeyecek. Deri lazım bize. Bir tane hayvan öldürmemiz lazım. Ha, bizim ablamız nereye gidiyor? Oduncu. Köye bir tane de avcı alsak güzel olur. 30 tane ketenimiz var.
Galiba yetme ihtimali var. Bir ihtimal. 6, 5, 4, bir tane kalacak herhalde. 3, yetti. Sonuncuyu atıyorum. Tamam, çanta da bitti, tohum da bitti. Şimdi başka elimde ekecek bir şey var mı? Çanta olmadığı için bakamıyorum şu an. Bunları daha olmadı bunlar. Şimdi biz ne yapalım burada? Vergi borcumuz var, onu diyebiliriz. Biraz avlanabiliriz aslında. Ya da bir demirhane yapabiliriz belki. Bakalım binalara bakalım. Üretim. Atölye var. Demirhane. Bunu nereye yapacağız? Şurada üretim binaları şuradaydı aslında. Şuraya yapsak iyi olur. Şöyle. Tam hizada mı oldu? Şöyle hizada sanki. Çok olmamış. Şimdi yıkalım. Dışarıdan bakarak yapalım bir. Üretim. Üretim demirhane. Hı. Şöyle uzaktan bakalım. Şurası biraz daha geri. Olmadı. Yine olmadı. Bir daha. Şu bina koymayı bir öğrenebilirsem. Bakalım bak. Tam şöyle olduğunda yolda geçecek. Hı. Oldu mu ki? Yeter ya bu kadar yeter. Biraz taş toplamamız lazım hemen. Nerede taşlar? Bak şunları alalım. Papatya, cam. Daha önce üzerimizdeki mızrakları bırakalım. Çok mızrak var, ağırlık yapıyor. Nerede mızrak? Şurada.
Taş burada var da 3 tane. Hı, şunları toplayalım ya. Hı, good. Bunlardan küf yapacağız. Küften de suni gübre. Gördüm onu, alacağım şimdi. Şuradakini alamadım. Neredeydi şu? Şunun temelini atalım. 8 kütük. Hemen alalım depodan. Bir 10 kütük. Tabii taşıyamıyorum. Üzerimde ne vardı bu kadar ağır? Aa, bu. Şu kütükleri, yiyecekleri bırakayım da. Nerede bunlar? Hı, tamam. Papatyaları vermeyeceğim. Onları ben kullanacağım.
Biraz daha kütük. 12 kütük çok oldu. Bizim çanta almamız lazım ya. Çok az taşıyabiliyoruz. Kapasitemizi arttıran çanta almamız lazım. O da pahalı ama bir şekilde onu bulup alacağım. 6 kütük. 6 kütük. 48 hasır. Evet, hasır toplayalım da. Yeniler olmuş. Temizledik burayı. 6 tane de kütük lazım. Şu ağacı kesmeyeceğim. Bu ağaç kalsın. Nerede kütükler? 6 kütük. Şu adamın çok küçük oldu. Bunu bir ayar verelim. Nerede? Ham madde çıkarımı, odunluk. Bu üretimi biraz şöyle azaltalım. 75 yapalım. Hatta 60 yapalım. Biraz yakmalık odun biriktirsin. %10 verelim. Kalası da kalas lazım olacak sonra. %10 da ona verelim. Çubuk. Çubuk da %10'da çubuk olsun. Şunu da 70 yapalım. Tamam. <coughs> Şu çubukları alayım. Papatya gördüm. Puanı vereceğim birazdan. 48 ben 4 parçaymış. Ben 8 diye 6 diye düşündüm. 48 taneye gerek yok. Olsun, meşale yaparız. Şimdi bize ne lazım? Çubuk lazım. Hemen şu sağdan soldan. Tamam. Demirhanemiz de var artık. Bakırı işleyebiliriz. Burada ne var? Taş aletler. Buna keten lazım tabii ki de. Orak. Hı. 4 çubuk, 4 taştan yapılıyormuş. Tamam. Örs de var. Tamam. Bakayım. Olmuş. Güzel olmuş. Bu da erikler de büyüyor. Güzel güzel. Ha, burayı da şey yaptık. Gübreye çevirecek kadar küf var mı? Bakalım ne kadar küf var. Daha onlar küf olmamış. Küfte 16 tane var şu an. Beceriyi verelim. Neye verelim? Sıcaklığa direnç. Sıcaklığa direnç. Bunu doldurduk zaten. Sağlık puanı %20 artar. Hangisine versek? Zaten yaz ayındayız. Bahardayız zaten. Şimdilik zehre karşı biraz daha tecrübe puanı verecek bir şey lazım ama bu ne? Zehre direnci boş ver. Sıcaklığa direnç %4 artar. Buna mı verelim? Sağlık puanını verelim ya.
Tamam. Güzel oldu. Depoya bakalım bir. 100 tane kütük var. Güzel. Kütüklerden bayağı kütüğümüz var. Derimiz yok. Satacak bir şeyimiz var mı? Satacak bir şeyimiz de yok. Tohum da yok. Fasılları kalsın. Kürkleri atalım. Gübre kalsın. Bıçak kalsın. Tamam. Bunları da diğer mevsim toplayacağız. Havuç da oluyor. Keten de ektik. Tamam, bu bölüm burada bitirelim. Diğer bölümde devam ederiz.